Araçların üzerine bırakıldığı, çöplerin yerlere serildiği görüntüler kaydedilmişti. Dün yaşanan olaylar sırasında da onu da belirtmek istiyorum. Dediğimiz gibi bu noktada bulunan 74 kişinin de bir kısmı öğrenci değil, onu da belirtmek istiyorum ve an ve an gelişmeleri İstanbul Emniyeti'nden takip ediyoruz. Ahmet Görmez, yeni gelişme oldukça aktarmaya devam edeceğiz.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki izinsiz gösteride gözaltına alınanlardan 79'unun terör örgütü üyesi olduğunu söyledi. Bakan Soylu, rektörün odasına girilerek işgal edilmesine asla müsaade etmem dedi.
Rektörün odasına girecekler, rektörün odasını işgal edecekler. Vallahi ben İçişleri Bakanı iken buna müsaade etmem.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Boğaziçi Üniversitesi'nde izinsiz gösteri yapanlara bu sözlerle seslendi. Bakan Soylu, göstericilerden 79'unun terör örgütü üyesi olduğunu söyledi.
Boğaziçi Üniversitesi'ndeki öğrencilerden, Güney Kampüsü'nde alınanlardan 108 tanesinden 101 tanesi Boğaziçi ile alakalı değil, 79 tanesi DHKPC, TKPML dahil olmak üzere terör örgütü üyesi.
Haber Global Televizyonu'nda açıklamalarda bulunan İçişleri Bakanı, Boğaziçi Üniversitesi'nin marjinal gruplar tarafından merkez haline getirilmek istendiğine, buna müsaade edilmeyeceğine vurgu yaptı.
Siz diyor kayyum rektör atadınız. Ya bir kere ya bu faşist bir yaklaşımdır. Ya. Bu doğru bir yaklaşım değil.
Göstericilerin üniversite kapısını kırdığını da hatırlatan Soylu, bunun vandallık olduğunu ifade etti.
AK gerilimle, çatışmayla, tartışmayla lekelenmesini asla tasvip etmiyoruz dedi.
Üniversiteler bilim yeridir. Fikirlerin tartışıldığı yerdir. İnsanların makaleleriyle, araştırmalarıyla, projeleriyle, tezleriyle, görüşleriyle birbirleriyle yarıştığı yerlerdir. Bu hale getirmek de hepimizin vazifesi. Üniversitenin kavgayla, gürültüyle, çatışmayla, tartışmayla, gerilimle, efendim bir takım siyasal çekişmelerle anılmasını ve bir şekilde üniversite hayatının bu anlamda lekelenmesini asla tasvip etmeyiz. Türkiye'nin ayaklarına çelme takmak isteyen, Türkiye'nin ilerlemesini önlemek isteyen unsurlara karşı da çok daha güçlü bir şekilde yolumuza devam etmemiz lazım. Bunun önemli merkezlerinden birisi olarak üniversiteyi görüyorum.
27 Ocak'ta Fethullah